Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne yapıyoruz? Please don't, Plus Donate'de e, nasıl Game Pass oluşturduğumuzu göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu benim tezgahım. Şöyle boyutunu da göstereyim. Bir dakika bakayım. Ben şöyle bir yakınlaştırıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bakın. Şuraya kadar e, böyle bu şekilde bir tezgah var. Ve burada kaç Robux var? iki Robux var. üç, beş, on, on beş, yirmi, yetmiş beş ve iki yüz Robux var arkadaşlarım. Bu şekilde. Mesela iki Robux alınca bize, birisi bize iki Robux başlayınca bize bir Robux geliyor. Çünkü o bir Robux'u Roblox kesiyor. Mesela bin Robux alınca yedi yüz geliyor gibi ya da yüz Robux alınca yetmiş geliyor gibi, bu şekilde e, ilerliyor arkadaşlarım. Ee, ilk öncelikle oyunumuza oynayacağız. Şimdi ilk öncelikle oyundan çıkmamız lazım tabii ki de Game Pass yapmak için. Yani mesela şöyle birisi tezgah almış mesela. Birisinin tezgah diyelim ama buradan mesela benimkisinde böyle Robux'lar gözüküyor. Onunkisinde hiç Robux gözükmüyor şöyle gördüğünüz gibi mesela. Ee, bunu nasıl oluşturabiliriz diye size göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle oyundan çıkıyoruz. Bu arada genelde oyunda İngilizler var şu anda. Burada da birisi var mesela dört, sekiz, on Robux yapmış. Bakın mesela bu zengin. Abiciğimiz zengin arkadaşlar. Şöyle burası da zengin. <laughs> Evet, şurada zengin. Bunları buradan puanlarıyla alıyorlar.
yedi yüz elli, beş yüz, üç yüz, bin. Aa, çok Robux. iki yüz elli.
Neyse arkadaşlar, ilk öncelikle Plus Donate'den çıkıyoruz şu anda. Çıktık arkadaşlar. Şu anda Plus Donate'den çıktık zaten. Ee, burada oyunumuz gözüküyor yine girdiğim için. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlarım şurada üç nokta var. Okula gösteriyorum şu anda. Evet, ona basıyoruz. Daha sonra buradan altı iniyoruz ve şurada bir tane yazı var. Ee, oraya da okula gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Cirate, Krate diye bir yazı var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze böyle bir sayfa çıkacak. Bu arada ben e, videoyu nasıl hani dedim böyle Game Pass oluşturabilirim dedim. Baktım bazı videolarda şeylerden yapıyorlar. Google sitelerinden falan yapıyorlardı. Roblox'un kendi sitesinden falan ama ben yapmaya çalıştım, olmadı. Yani bence yalan gibi. Bilmiyorum. Siz belki demişsiniz olmuştur. Hiç bilemem. Şimdi burada üç tane nokta var böyle çizgi yani. Oraya tıklıyorsunuz. Evet, buradan ee, şurada şey var. Oraya tıklıyoruz. Evet, şu anda bekliyoruz açılmasını. Evet arkadaşlar, buradan bakın. Neredeydi?
Bakın bu şekilde bir oyun var arkadaşlar. Bu benim kendi oyunum. Bunun üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Evet, açmasını bekliyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir yer açıldı. Buraları ellemiyoruz. Yine şuradaki üç çizgiye tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan ise Accessories Items yazıyor. Oraya basıyoruz. Evet. Buradan şuradan Passes'e geliyoruz. Ve buradan benim yaptığım şeyleri, Robux itemlerini, item diyorum şey. Game Pass'leri görebiliyoruz. İsim koyuyoruz mesela. Benim koyduğum isme genelde gözükmemiş. İşte böyle yetmiş beş Robux, on Robux, beş Robux, yirmi Robux, on beş Robux, iki Robux, üç Robux ve iki yüz Robux yapmışız. Bugün kaç Robux yapsam diye şöyle bir düşündüm. Neyse, burada Create Pass, A Pass var. Ee, oraya tıklıyorsunuz. Evet, açılsın. Evet arkadaşlar, buradan oluşturabilirsiniz. Ben altın bilet oluşturdum, o yüzden şu andan e, bir şey seçeceğim. Ben seçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bir resim seçtim. Şimdi burayı siliyoruz. Tamamıyla silin. Ama mesela burası kabul olur. Tamamıyla sildik. Buraya istediğiniz bir isim yazabiliriz isterseniz. Yani bir nokta bile bırakabilirsiniz. Oluyor yani. Ben buradan mesela bir tane civciv koyacağım. Bakın bu bile oluyor yani. Şöyle üç tane birbirinden farklı civciv koydum. Böyle kalsın. Buraya da açıklama yazabiliyorsunuz ama ben yazmayacağım çünkü gerek duymuyorum. Şurada Create a Pass var. Gördüğünüz gibi. Oraya basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Ekranı hiçbir şekilde tıklamıyorsunuz. Ve bu şekilde bakalım. Evet. Ve oluştu. Game Pass'imiz oluştu. Ama hmm, şimdi ne yapıyorduk? <laughs> Unuttum. Ha, giriyorduk pardon. Üstüne tıklıyoruz yine. Şimdi buna bir şey vermemiz lazım bize.
Para ve limit miktarı vermeniz lazım. Buradan gördüğünüz gibi sale var. Sales. Oraya basıyorsunuz. Şuradan item for sale yazısını açıyorsunuz. Buradan Robux sayısını yazıyorsunuz. Mesela on Robux istiyorsunuz. yedi Robux. Mesela on Robux birisi size bağışlıyor ve o kişi yedi Robux. Sadece size gelen Robux yedi Robux oluyor. Çünkü e, geriye kalan üçte e, mesela onda üçünü Roblox alıyor. Mesela bin yapıyorsunuz. <laughs> Abi bin, bin bir dakika. Şuradan bin yapıyorsunuz. Buradan da yedi yüz lira. yedi yüz Robux kazanıyorsunuz hesabı varsa. Bir Robux yapıyorsunuz, sıfır Robux kazanıyorsunuz. Bence kesinlikle bir Robux yapmayın. iki Robux yaptığınızda bir Robux'unuz oluyor. Benim iki Robux'um var, üç Robux'um da var. Bu şekilde iki Robux kazanıyorsunuz. Ben iki Robux, dört, dört Robux yapıyorum. Ee, iki Robux kazanacağım. Ee, yarısını Robux, Roblox kesiyor. Ama dört yapmanızı ben tavsiye etmem çünkü bakın üç yaparsanız da aynı. üç yaparsanız da aynı. dört yaparsanız da aynı. Yani o yüzden çok bir şey fark etmiyor. O yüzden en düşük, yani <laughs> mesela üç yapsanız daha iyi. Ama üç yapmayacağım, buna kaç yapayım, böyle biraz fazla yapmak istiyorum çünkü en fazla iki yüzüm var benim. Ee, buradan yüz Robux'um yok da yüz Robux yapacağım. Ya da böyle kaç Robux yapayım bilemedim ya. Hmm, beş yüz Robux yapalım. Ya çok ya da elli Robux yapalım. otuz beşi bize gelecek. Yani çok beş yüz bilmem ki beş yüz, üç yüz ellisi bize gelecek. beş yüz Robux yapsam. üç yüz ellisi gelecek. Onun yerine beş yüz elli yapsak mesela. üç yüz seksen beş geliyor. Ee, biz beş yüz yapalım direkt. Evet arkadaşlar, beş yüz Robux'umuzu
Yapıyoruz. Save Can diye bir yer var. Oraya basın. En şu ana kadar en yüksek şeyimiz beş yüz Robux. Şimdi hiçbir yere dokunmadan bekliyoruz. Ben az önce ekranı biraz kaydırdım ama siz beklemiyorsunuz. E, siz kaydırmıyorsunuz. Üzerine bir kere bile olsa basmıyorsunuz hiçbir şekilde. Bekliyorsunuz. Oyuna girdiğimizde zaten o kendisi gözüktürecek yani. beş yüz Robux yaptık arkadaşlarım. Ee, siz de bu şekilde Robux'lar yapabilirsiniz kendinizce. Evet arkadaşlar, şu anda onaylandı. Bekliyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi oldu. Şimdi buradan çıkıyorum. Bir dakika, buradan temelde çıkalım bir. Bakayım oluşmuş mu Game Pass'iniz? Passeslerden bakıyorum. Evet arkadaşlar, oluşmuş beş yüz Robux hem de. Bu şekilde benim hatta kaç tane Game Pass'im varmış. Bir dakika. Bakın bu benim altın Game Pass'im. Falan filan arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yani bunları da dönüştürebiliyorum. Ben bunları önceden o siteden yaptım ama tam olmadı. Bunların ne olduğunu tam bilmiyorum şu anda. İsim de koymamışım. Bakayım şuradan. Aa, buradan şey yapamıyoruz. Ya bu böyle boşuna yani yapmışım. Bunlar yedekten. Öyle kalırlar. Bir videoda Robux yükleyip Robux bağışı yapacağım arkadaşlar. Eğer siz de bunlardan biri olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şu şekilde Game Pass'lerimiz gözüküyor gördüğünüz gibi. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane Game Pass'imiz var. Bir de dokuz tane diğer sayfada da. Şöyle diğer sayfamızı da göstereyim. Bu da burada dokuz tane Game Pass'imiz var arkadaşlar. Ee, bu şekilde arkadaşlar da. Bu şekildeydi. Şimdi Play Store'a girip bunu test edeceğim arkadaşlar. Hemen giriyoruz. Ben server seçmeyeceğim. Neyse, istemeyeceğim. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Şimdi bir tane yer alacağım hemen şuradan. Ee, mesela şurada bir yer var. Oraya gidelim. Burası boş. Kardeşim ne yapıyor?
Parecen corazones, cuando ella me lo mueve yo no pienso ni en condones. Chiqui pam, toqui, chiqui, toqui, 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 chiqui, pam, toqui, chiqui, toqui.
Buradan hadi buradan alalım. Ben bak bakayım. Burası kimmiş? Buradan alıyoruz arkadaşlar.
Şuraya alalım. Ha, buradan. Evet arkadaşlar, biz beş yüz Robux yapmıştık, bakalım. Evet arkadaşlar, beş yüz Robux'umuz burada gözüküyor. Şöyle göstereyim size. Da üzerine tıklayalım. Bakın beş yüz Robux'umuz. Biz kendi şeyimizi alamıyoruz tabii. Bir dakika ok. Bu şekilde beş yüz Robux'umuz ismi kanalda gözüküyor. Fotoğrafta gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekildeydi videomuz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi zaten Game Pass'imizi çoktan oluşturduk. Bu arada benim şurada beş şeyim var. Ne acaba? Ne acaba? Çok puan herhalde, bilmiyorum. Ya da beş Robux mu oluyor acaba? Hayır, olmuyor. Şuradan bakalım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye.